Merhaba arkadaşlar, Havuz Okulu kanalıma hoş geldiniz. Üçüncü dersimizde sizlere Altıyollu vana ile ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle şunu hatırlatmakta fayda var. İkinci dersimizde biliyorsunuz kum filtresi dersini işledik. Ve bu derste bağıntılı olduğundan bahsetmiştik. O yüzden Altıyollu dersini izlemeden önce mutlaka ikinci dersimizi izleyin. Akabinde bu derste birleşir, pekiştirebilirsiniz. Şimdi Altıyollu vana arkadaşlar ne işe yarıyor? Nasıl bir sistemi var? Kısaca bunlara değinmeye çalışayım. Bunları teorik olarak şimdi size anlatacağım. Akabinde videonun sonlarına doğru sahada uygulamalı olarak da göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar Altıyollu vana adı üzerinde suya altı yönde hareket veren bir mekanik sistem. İçinde kabaca bir yay, bir tane de çanak var. Çanağın altında bir o-ring var. Su sızdırmazlığını sağlayan ve o çanağın içerisinde sadece açık bir tane delik var. Bizim yukarıdan bastırıp değiştirdiğimiz her pozisyonda yerine bıraktığımızda alttaki o-ring sızdırmazlığı sağlıyor. Bu açık olan delik de çanağın üzerindeki suyun geçiş yolunu tespit ediyor ve belirliyor. Ona göre de suya yön vermiş oluyor. Şimdi arkadaşlar en çok kullandığımız pozisyonların başında zaten filtre pozisyonu geliyor. Filtre pozisyonu nedir? Yüzme havuzumuzun fiziksel görüntüsünü biliyorsunuz kum filtresi tespit ediyor demiştik. Askıdaki katı partikülleri bu kum filtresinde tutunuyor. O yüzden de havuzun normal çalışma prensibinde Altıyollu vanamız öncelikle filtre pozisyonunda duruyor. Filtre pozisyonunda nasıl çalışıyor? Bir nolu girişten su Altıyollu kum filtresine giriş yapıyor. Yani kum filtresine yukarıdan aşağıya doğru su bir hareket izliyor. Tabi suyla beraber askıdaki katı maddeler bu içerideki kuars kumun yüzeyinde birikiyor ve tekrar alt difüzörden ya da ahtapottan giriş yaparak havuza gidiyor filtre olan su. Tabi bu zaman içerisinde ne oluyor arkadaşlar? Kum filtresinin yüzeyinde, üst kısmında ve katmanlarında yer yer bu partiküller yerleşiyor ve doluyor. Ne demiştik? Manometrede de basınç yükseliyor. Ya da işte çok daha uzun süre yapmadıysak bu ters yıkama işlemini suya tortu verebiliyor. Evet arkadaşlar, ikinci pozisyonumuz şimdi ters yıkama. Ters yıkama adı üzerinde arkadaşlar filtrenin tam tersi konumunda çalışmasına izin veriyor Altıyollu vana. Ne oluyor? Altıyollu vana bu sefer suyu iki nolu girişten, yani filtreye alttan suyu veriyor. Bu sefer su yukarıya doğru hareket izliyor ve Kumla beraber o askıdaki katı kirliliği de kabartıyor. Üst difüzörden içeriye girmesini sağlıyor. Bu sefer havuza göndermek yerine suyu gözetleme camının bulunduğu logar hattına gönderiyor. Böylece biz bu katı kirliliklerden filtremizi arındırmış oluyoruz. Gelelim üçüncü pozisyonumuza arkadaşlar. Bu üçüncü pozisyonumuzda durulama. Durulama pozisyonu arkadaşlar aynı filtre pozisyondaki gibi çalışıyor. Bir nolu girişten su giriyor kum filtresinin içerisine. Yukarıdan aşağıya doğru yine suyumuz hareket ediyor. Fakat havuz basma hattına gitmek yerine tekrar o su da logara gidiyor. Böylece biz havuza suyu göndermeden önce test ediyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya bir virgül koyalım diğer pozisyonlara geçmeden önce. Bu ters yıkama ile ilgili birkaç tane soruyu yanıtlayayım. Öncelikle bir ters yıkamanın süresi nedir? Ters yıkamanın süresi arkadaşlar gözetleme camına bağlıdır. Yani logara giden hattın üzerinde hemen Altıyollu vananın sağ kısmında bulunur bu gözetleme camı. Ters yıkama ve durulama esnasında bu camı gözlemlememiz gerekir arkadaşlar. Burada temiz suyu görene kadar ters yıkama yapmamız gerekir. Bu kabaca illa bir süre söylemek gerekirse maksimum 3 dakikayı, minimum 50 saniyenin altında kalmamalıdır. Durulamada da yine aynı şekilde gözetleme camını kontrol ediyoruz. Ticari havuzlarda arkadaşlar biz bunu kullanım yoğunluğuna göre sabah akşam ya da her gün, ama site havuzu ise bu sistem mutlaka haftada en az 3 kez tavsiye ediyoruz. Tabii hani doğru olanı her gün yapmaktır ama en az dediğim gibi site havuzuysa bu haftada 3 kez yapmamız gerekiyor. Hatta bu konuyu kimyasal dersinde de değineceğim. Orada da çünkü yardımcı kimyasalları anlattığımız esnada niçin bunu haftada 3 kez önerdiğimizden de size bahsedeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar süreyle alakalı durum bu. Gelelim diğer pozisyonlara. Şimdi biz 3 tane pozisyonu inceledik. Filtre, ters yıkama, durulama dedik. Bizim aynı zamanda hemen filtrenin sağ yanında bulunan vaste pozisyonumuz var arkadaşlar. Türkçesi boşaltma demek. Bu pozisyon ne işe yarıyor? Bu pozisyon arkadaşlar şu işe yarar. Şimdi çoğu makine dairesinde logar yukarıya eğimlidir. Aşağıya doğru olmuyor çoğunlukla. Sizinkisi aşağıya doğruysa bu pozisyonu çok fazla kullanma ihtiyacı hissetmeyebilirsiniz ama genellikle makine dairesinden yukarıya doğru çıkıyorsa logar hattı, havuzu boşaltmak için bu pozisyonu kullanabiliyoruz. Ne yapıyoruz?
Havuzun dip emiş vanasını açıp bu pozisyonu alırsak boşaltma pozisyonuna, motoru çalıştırdığımızda su filtreyle bağımsızdır. Bakın arkadaşlar, bu pozisyonda kesinlikle suyu filtreye geçirmez. Altıyollu kendi içerisinde kısa devre yapar. Yani altıyollu vanaya su girer, aynı anda logar hattına bağlanır ve logara doğru su gider. Havuzu süratle hızlı boşaltmaya işlemi yapmanıza yardımcı olur. Bir diğer konu da şudur. Özellikle kış sezonundan yaza çıkarken eğer kış sezonu içerisinde 15 günde bir, haftada bir süpürge işlemi yapamadıysanız dipte çok yoğun bir kirlilik olur. Bu kirliliği filtreye sokmak istemeyiz, bunu da önermeyiz. İşte o zaman yine bu waste pozisyonu bizim işimize yarar. Ne yaparız? Eğer normal şartlarda biz nasıl süpürüyorduk arkadaşlar? Süpürge vanasını açıyorduk. İşte denge emiş vanasını yarım yaptık. Ayarladık daha doğrusu gaz ayarımızı. Gayet güzel bir emişimiz var ve filtre pozisyonunda süpürürüz. Yani süpürürüz. Süpürge işlemi biter. Ters yıkama durulama yapıp tekrar sistemi çalıştırırız. Ama şimdi havuzumuzun içerisi çok kirli ve biz bu kirliliği filtreye sokmak istemiyoruz. Aynı buna benzer bir durumda kaka kazalarında başınıza gelebilir. Yine bu partikülleri, yani alamayacağınız küçük çaptaki partikülleri waste pozisyonunda süpürerek filtre sisteminize hiç sokmadan doğrudan dışarıya atabilirsiniz. Yani özetle arkadaşlar, filtre pozisyonunu tutmak yerine waste'de süpürürseniz filtrenizi hiç bu çamuru, toprağı ya da kakayı sokmadan doğrudan havuzunuzdan uzaklaştırabilirsiniz. Gelelim arkadaşlar hemen waste pozisyonunun altında closed, yani kapalı pozisyonu var. Arkadaşlar bu pozisyon adı üzerinde kapalı, altıyollu vana tıpkı bir küresel vana gibi kapatır. Hiçbir konuma suyu iletmez. Burada dikkat edilecek husus, altıyollu vana closed konumundayken kesinlikle motorunuzu çalıştırmayın. Çünkü içerisinde yaylı ekipmanlar vesaire var. Bunlar zarar görebilir arkadaşlar. Tıpkı bir küresel vana gibi dediğim gibi. Hemen geçelim. Saat 7 konumunda arkadaşlar resirküle pozisyonu var. Bu ne işe yarıyor? Bu şu işe yarıyor. Kum filtremiz bir tahribata uğramış olabilir. Yırtığı olabilir, kumu eksik olabilir, kapağı patlamış olabilir. Yani her ne sebeple olursa olsun kum filtresini kullanamayacağımız bir durum oluştu. Ve bu durumda ben suyu yine de hareket ettirmek istiyorum. Çünkü niye? İçerisine kimyasal atıyorum. Bu kimyasalın homojen olarak havuza dağılmasını istiyorum. Ve havuzun fiziksel görüntüsünü bir süre daha korunmasını istiyorum. O zaman bu resirküle, yani sirkülasyon konumunu alıyorum. Bu pozisyonu aldığınız zaman altıyollu vanayı yine waste konumunda olduğu gibi suyu kesinlikle filtreye geçirmez.
Doğrudan kendi içerisinden kısa devre yaparak logar yerine bu sefer havuza gönderir suyu. Kendi içerisinde pompa suyu basar, Altıyollu vana filtreye iletmeden aynı şekilde havuza gönderir. Yani filtremizde herhangi bir problem olduğunda suya attığımız kimyasalların homojen olarak dağılmasını istiyor isek, suyumuzun fiziksel görüntüsünün bir süre daha korumasını istiyor isek resirküle pozisyonunda havuzumuzu çalıştırabiliriz. Gelelim arkadaşlar, onun üzerinde dedik rinse var, işte filtre var, ters yıkama var. Bunların tamamını 6 tane konumu öğrendik. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili birkaç tane soru geliyor. Bu sorunların başında da ters yıkama ya da durulama esnasında gözetleme camında bir su hareketi görülmediği sorunu anlatılıyor. Arkadaşlar bu sorun şundan kaynaklanıyor olabilir. Dediğim gibi arada bir yaylı mekanizma var. Yani kolu bastırdığınızda o yay sıkıştırarak alttaki çanağı yukarıya doğru çekiyor. Siz buna göre konumlandırıyorsunuz Altıyollu vananızı. Eğer bu yayın esnekliği ortadan kalkmış ise diğer konumlara da su geçişi sağlayabiliyor. Eğer ters yıkama ve durulama yapma esnasında gözetleme camında herhangi bir su hareketi görmüyorsanız havuz basma vanasını kapatarak deneyin. O zaman sorun ortadan kalkacaktır. Bir diğer sorun arkadaşlar, sorun demeyeyim de aslında size şey olsun, altın bir kural olsun. Kesinlikle Altıyollu vananın konumlarını değiştireceğiniz zaman motoru kapatmayı unutmayın. Çünkü motor açıkken bunu çevirmeye kalkarsanız o aşağıdaki içindeki çanak plastik bir aksam, altında bir o-ring var ki 0,5 çapındaki ince kumlar burada birikebiliyor. Hem o-ringe zarar verebilir hem o kasnağa zarar verebilir. Bu da ciddi bir soruna yol açar. Kesinlikle Altıyollu vananın herhangi bir konumunu değiştireceğiniz zaman kesinlikle arkadaşlar motoru kapatmayı ihmal etmeyin. Şimdi iki tane daha soruna cevap verip uygulama dersine geçeceğim. Sorunun diğeri şu. Hocam havuzumuz çalışırken şiddetli su kaybı yaşıyoruz. Yani su kaçaklarını anlatacağım size ama bir de böyle bir kaçak var. Yani havuz sistemi kapalıyken herhangi bir su kaçağı görünmüyor havuzda ya da denge deposunda. Ama motoru açtığınızda filtre konumundayken çok şiddetli bir su kaybı yaşanıyor. Yani bu da nedir? Atıyorum denge deposunun bir gün içerisinde tükenmesi. Şimdi arkadaşlar bu da az önceki soruna benziyor. Yani o gözetleme camındaki soruna benziyor. Yine altıyollu vana, çanağı ve altındaki o-ringin sızdırmazlık özelliği yitirilmiş ise askıda kalıyor olabilir. Yani siz filtre pozisyonundayken aynı zamanda sisteminiz vaste yapıyor olabilir. O zaman ne olur? Suyun bir miktarı filtre edilip havuza giderken bir miktarı da süratle logar hattından gidiyor olabilir. Bu problemi, böyle bir problem olup olmadığını nasıl anlarsınız? Gözetleme camını sökün filtre pozisyonundayken. Önce bir gözlemleyin, su gidişi var mı? Görmüyorsunuz, ayırt edemiyorsunuz diyelim. Gözetleme camını sökün. Eğer oradan basınçlı bir su akıyorsa arkadaşlar kesinlikle altıyollu vananız çalışma esnasında filtre konumunda su kaçırıyor demektir. Eğer altıyollu vananızı tabii ki değiştirmenizi öneririz. Fakat hani en azından değiştirene kadar bir ay, iki ay idare etsin şeklinde bir şey düşünüyorsanız logar hattına mutlaka bir tane vana koydurun arkadaşlar. Emniyet vanası. Sadece ters yıkama ve durulama yapacağınız zaman bu vanayı açar ya da kapatırsınız. Bu şekilde bu sorunun da önüne geçersiniz. Bir diğer sorunumuz arkadaşlar altıyollu vanalarla ilgili ters yıkama ve durulama esnasında herhangi bir vanayı kapatmıyoruz arkadaşlar ya da açmıyoruz. Yani ters yıkama ve durulama için herhangi bir özel bir durum yok arkadaşlar. Sadece ters yıkama hattı üzerinde bir vana varsa, az önceki bahsetmiş olduğum emniyet vanası gibi bir vana, bu vanayı açıyoruz. İşimiz bittiğinde de kapatıyoruz. Onun haricinde havuzun normal çalışma prensibine ait olan işte denge emiş vanası, havuza basma vanası, bunlara kesinlikle dokunmanıza gerek yok. Arkadaşlar şimdi teorik anlatım dersimi burada sonlandırıyorum. Hemen videomun arkasından pratik derse geçiyoruz. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 3. dersimizde altıyollu vanayı anlatacağım. Buna altıyollu vana dememizin nedeni 6 farklı işlevi bize yaptırması, sunması bundan kaynaklanıyor. En çok kullandığımız kısmı filtrasyon. Onu hatta altıyollu vananın üzerinde göreceksiniz. Filtreye 1 yazılmıştır. Daha sonra haftalık bakımlar esnasında ters yıkama ve durulama yapıyoruz. Onlar da 2 ve 3 yazıyor.
Genellikle yeni çıkan Altıyollu vanalarda Türkçeleri de yazıyor ama işte yabancı yazanlarda filter, işte backwash, rinse şeklinde yazıyor. En çok kullandığımız pozisyonlar bunlar. Ne işe yarıyor? Ne demiştik arkadaşlar? İkinci videomuzda suyu emiş yapılıyor. Motorun üzerinden çıkıyor. Su buraya geliyor. Altıyollu vanamızın görevi burada şu arkadaşlar. Bunun içeriğini de daha sonra size anlatacağım. Zaten size çizmiştim. Su buradan soldan girdi üst borudan. Altıyollu vana filtre pozisyonunda olduğu için suya üstten gitmesi için yol açtı. Bunun içi kumdu. Su aşağıya doğru süzüldü üst difüzörden. Pislik kumun üzerinde kaldı. Alttan çıkan temiz su buradan havuz basmaya gitmesini sağladı. Peki ters yıkamada nasıl çalışıyor sistem? Önce bunu ters yıkamaya almak için arkasını bastırıyorsunuz ve tam tersine çeviriyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an logardan su akmaya başladı. Motoru çalıştırdığım anda ters yıkama yapmaya başlayacaktır sistem ama ben gürültü olmasın diye videoda çalıştırmayacağım. Burada gözetleme camı var arkadaşlar. Ters yıkamanın süresini buradaki suyun berraklığına göre belirliyoruz. Yani hocam 5 dakika mı yapalım, 10 dakika mı yapalım, 3 dakika mı yapalım, 1 dakika mı yapalım, yok. Gözetleme camında temiz su görene kadar. Peki şimdi nasıl çalışıyor sistem? Şimdi sesi kesmek için ben bunu tekrar filtreyi alayım. Ters yıkamada arkadaşlar yine su filtre girişten giriyor. Bu sefer Altıyollu vana ters yıkama pozisyonunda suyu alt borudan sokuyor filtreye. Yukarıya doğru kabaran su kumla beraber işte o içindeki hafif olan, daha hafif olan, kumdan daha hafif olan tozu, pisliği üst difüzörden içeriye sokarak buradan logara gönderiyor. Ters yıkama esnasında dikkat edeceğimiz husus, bazı havuzların şu ters yıkama hattında vanası bulunuyor emniyet için. Bu vanayı mutlaka açıyorsunuz. Peki arkadaşlar, durulama nedir? Durulama pozisyonu 3 numaralı pozisyon, yani saat 11 konumunda. Bakın yine logar harekete geçti. Su gidiyor oradan. Şimdi durulama pozisyonunda sistem nasıl çalışıyor? Su yine geldi. Yine filtre pozisyonundaki gibi durulamada da suyu üstten sokuyor filtreye. Alttan çıkan pis suyu havuza göndermiyor. Yine logara gönderiyor. Bir nevi test aşaması gibi. Yani olur çünkü kum kabarıyor ters yıkamada oldukça fazla. Alt tarafta da bir bulanıklık meydana geliyor. Bunu kalkıp havuza göndermeden önce mutlaka temiz olup olmadığından emin olmak için durulama yapıyoruz. Yine bunun süresini de gözetleme camımız belirliyor. Gelelim diğer pozisyonlara. Hemen sağ tarafta vaste, vidanj, boşaltma pozisyonumuz var. Saat 4 konumu. Bakın logar yine harekete geçti.
Bu arkadaşlar genellikle bu şekilde taban süzgeci olmayan makine dairelerinde ya da logarın yukarıya doğru olduğu makine dairelerinde kullanılıyor. Ne işe yarıyor? Örnek veriyorum, şu an denge emişimiz açık, dip emişimiz kapalı ve süpürgemiz kapalı. Eğer biz şu an vasıtayla motoru çalıştırırsak motorla beraber motor yardımıyla denge depomuzu süratle boşaltırız. Ya da havuzu boşaltmak istiyoruz pompa yoluyla. Dip emiş açıp dengeyi kapatırız. Havuzun dibinden çeken suyu hiç filtreye sokmaz bu pozisyonda. Doğrudan kısa devre bakın. Doğrudan kısa devre yapar. Buradan yine logara gönderir. Şimdi arkadaşlar bir sonraki pozisyon closed var burada. Closed adı üstünde kapalı demek. Bir nevi şu küresel vanalar gibi altı yollu vanayı direkt olarak kapatır, blokaj eder. Yani bu pozisyondayken kesinlikle motor çalıştırılmaz. Çünkü emiş varsa basma olmak zorundadır. Bu durumda da basma yapamayacağı için altı yollu vananıza zarar verecektir. Burada sirküle pozisyonu var. Türkçesi çevrimliye yazar. Ne işe yarar? Olur kum filtrenizde bir yırtılma, patlama, kapak arızası vesaire bir şey vardır ve suyu sadece devir daim etmenizi sağlar. Filtre yapamazsınız. Önü açık dahi olsa suyu kaçırmaz dışarıya. Bu da yine bir kısa devre yapar. Su buradan girer, buradan aynı şekilde kısa devre yapar. Altı yollu kendi içerisinden ve doğrudan havuza gönderir. Filtre yapmanıza gerek kalmaz. Evet arkadaşlar, kısaca altı yollu vana ve çalışma şekli ve filtredeki etkileşimi bu. Filtrenin üzerinde bir adet manometremiz ve hava purjörümüz var. Manometrede dikkat etmeniz gereken yeşil, sarı, kırmızı. Normal çalışma basıncı 0.5 bardır. Yani yeşile değmesini de istiyoruz açıkçası. Bu altı yollu bu manometre üzerinde sarı ve kırmızıya dayanması normal çalışırken filtrenin kirlendiği anlamına gelir. Direkt motoru çalıştırdığınızda bu manometre doğrudan kırmızıya yapışıyorsa mutlaka basma vananızı kontrol edin. Onu kapalı unutmuş olabilirsiniz. Onun kapalı kaldığı durumlarda birden oradaki saat kırmızıya gelir. Ama normal çalışırken gün içerisinde ya da süpürge yaparken kırmızıya geldiyse yine filtreniz diyor ki ben doldum, beni ters yıkama durulama yap. Ters yıkama durulama işlemini arkadaşlar biz haftada en az 3 kez öneriyoruz. Sosyal tesislerde, ticari havuzlarda zaten günübirlik yapılmak zorunda. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.